Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kariko'nun fırça uçlu setinin kargo açılımını yapacağız. Ben bu ürünü Trendyol'dan aldım. Linkini açıklamalara koyarım. Oradan bakarsınız. Ürünü çok güzel paketlemişler. İlk olarak hediye paketine, sonra patlayan poşete, daha sonra ise kargo poşetine koymuşlar. Kalemler bu şekilde onlu setten oluşuyor. Kalemlerin ucu fırça ucu şeklinde. Ben ne zamandan beri kaligrafi yapmak istiyordum. En sonunda kararımı verip sipariş ettim. Eğer siz de öyle düşünüyorsanız hiç geciktirmeden hemen alın derim. Arkaya mavi renk haricinde çok fazla geçirmiyor. Benim en sevdiğim renkler mavi ve siyah oldu. Son olarak kalemlerimizi yerine koyup videoyu bitirelim. Bir sonraki videoda hepinizle görüşmek üzere.